Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Evet, Galatasaray'ı biraz değerlendirelim. İnşallah devre arası transferinde bir tane en az hızlı bir kanat oyuncusu alırız. Lütfen hızlı top tutabilen kanat oyuncusu. Solbakken gibi değil. Solbakken hızlı bir oyuncu değil. Solbakken Ghezzal tarzı gibi ama o kadar bize faydalı olacak bir oyuncu değil. Lütfen hızlı bir kanat oyuncusu. Gol atmayı bilen güzel bir golcü. Ya hiç transfer yapmayı bilmiyorsanız, oyuncu bakmayı bilmiyorsanız, genç yetenek arıyorsanız FIFA oyunu var. Biz oynuyoruz. Haftanın takımlarına bakın. Sene boyunca kimler girmiş, kim çok iş yapmış, tanınmamış Brezilyalı, Arjantinli, artık nereli. Oralardan alabilirsiniz. Zor bir şey değil yani. Mesela orta sahaya Lens'ten, Fransa Ligi'nin Lens'ten Fofana. Müthiş bir topçu. Vieira, geleceğin Vieira'sı. Orta sahaya monte edebilirsiniz. Takmışsınız bir Gedson Fernandes'e. Sana 6 numara lazım abi. Sana 8 değil 6 lazım. Lütfen şu Morutan'ı artık 10 numaraya koy. Çocuk sağ kanatta kayboluyor. 4-2-3-1, 4-3-3 mu oynarsın, ne oynarsın bilmem ama Morutan'ı orta sahada 10 numara tarzı bir yere koy. Oynasın orada. Lütfen. Ya Muhammed'i oynat ya da hiçbirini oynatma. Halil gol atamıyor. Sahte 9 numara gibi bir oyuncu o. Daha gelişmesi lazım. Şutları, adamın şutları çok kötü. Muhammed şans verilmeli. Üstüne gidilmeli. Ya da daha iyisini alman lazım paran varsa. Defans oturdu. Ön libero dediğim gibi 6 numara lazım. Cicaldau'nun yanına bir tane daha. Berkant ben hiç beğenmiyorum. Koşma dışında hiçbir şey yapmıyor bu adam. Bir pas vermeyi bilmiyor. Ara top atmayı bilmiyor. Taylan zaten oranın oyuncusu değil. O çocuktan zaten bekleyemezsin. Lütfen hızlı bir kanat istiyoruz ya. Alıştık biz Onyekuru, Keita'lar tarzı oyunculara. Lütfen hızlı, hızlı, hızlı. Başka bir şey istemiyoruz. Bir de bizim takım ne oynuyor ben onu daha çözmüş değilim. Yani pres yapmıyorlar, koşmuyorlar. Avrupa'da koşuyor da değişik oynuyor diyorlar ama biz kapanıyoruz. Biz Anadolu takımı gibi oynadık Avrupa'da. Bu bir gerçek. Yani ligde de açamadığımız için golleri atamıyoruz. Gençlere tamam zaman lazım. Şu Kerem'e de lütfen uyarı yapın. Nerede pas atacağını, nerede koşu yapacağını bilmiyor. Lütfen daha çok antrenman yapsın, şutlarını geliştirsin. Yeterli değil. Yabancı takımlarda oynatmazlar bunu. Fazla oynayamaz. Bir Cengiz Ünder'e bakın, bir de ona bakın. Cengiz'in şutlarına bakın, adam geçişine bakın. Nerede pas atacağını bile bilen bir adam. Ama bizim oyuncular antrenman doğru dürüst yapmıyor. Yani Marcao'ya iyi bir para veriyorlarsa zaten lig gitmiş. Satın. 15'in üzeri. Satın. Luyindama'yı monta ediyorsunuz, etmiyorsunuz. O bizi fazla şey yapmıyor. Yerine birini mi alırsınız? Lütfen Türkiye'den Türk oyuncu almayın. Hiçbiri Galatasaray seviyesinde oyuncu değil. Şu yabancı sınırını da kaldırsınlar. Başka Yapacak hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi yabancı sınırı kalkınca Anadolu takımları bile kafa tutmaya başladı. Yani lig böyle daha zevkli oldu. Şimdi Fenerbahçe eskiden kendi evinde her maçı kazanıyordu. Şimdi var mı öyle bir şey? Yok. Galatasaray da öyle. Var mı öyle bir şey? Yok. Hepsi zorlanıyor. UEFA'da bir sonraki rakip zaten büyük ihtimal turu geçemeyeceğiz. İyi bir 2-3 oyuncu almazsak. Yani benim tek isteğim lütfen şu takıma bir kanat oyuncusu alın. Topu alıp kontraya çıkabilecek oyuncular alın. Lütfen. PSV maçını unutmayın. İki tane hızlı kanat oyuncusuyla darmadağın ettiler Galatasaray'ı. Lütfen böyle olmasın. Transfere gelince de lütfen o söylediğiniz oyuncuları almayın. Gedson dışında bir 6 numara ve kanat oyuncusu. En önemlisi bunlar. Muslera'nın yerine de artık iyi bir kaleci bakma zamanı geliyor. Yavaş yavaş emekliliğe yaklaşıyor. Lütfen bir şeyler yapmak istiyorsanız bu sene artık gençleri de oynatın. Başka yapacak hiçbir şey yok. Babel'den, ondan sonra Arda'dan, Arda yönetime alın. Gerisinden kurtulun. Yaşlıların hepsinden kurtulun. Lütfen bir takıma da bir lider oyuncu alın. Gerekirse 5 aylığına, 3 aylığına Melo'yu koyun. Lider oyuncu lazım. Yani dediğim gibi lütfen şu takıma artık 4-4-2 oynat. 4-2-3-1 oynat. Ama 4-1-4-1 bizim takıma olmuyor. Yani 10 numara tarzı bir oyuncu koyun oraya lütfen. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Bildirim zillerini unutmayın açmayı. Destek vermek için inşallah yanımda olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.